Günaydın hocam.
Günaydın.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugünkü konumuz korkular olsun istedim.
Tamam. Nasıl korkulardan bahsediyoruz?
Ama çocuk üzerindeki korkulardan.
Aa, bu benim pek bildiğim bir şey değil ama bakalım neler konuşacağız.
Sizin çocuk üzerindeki korkular dediğimizde aklınıza gelen bir şey var mı?
Vallahi herhalde kendi çocuklarımdan aklıma gelenler var. Bir de birkaç tane okuduğumdan gece uyumaktan korkan çocuklar ya da karanlıktan korkan çocuklar ya da yalnız kalmaktan ya da annesini kaybetmekten ya da annesi başka odadayken bile bundan huzursuz olan çocuklar geliyor aklıma.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında gelişim evrelerinde çocukların dönem dönem korkuları bebeklikten itibaren korkuları başlıyor.
Hmm.
Ve dönem dönemde bu korkular farklı şekillerde şekil alıyor. Burada ebeveynlerin aslında önemi çok büyük.
Hı hı.
Çünkü o korkuları yansıttıkları zaman doğru tepki vermek çok önemli ki o korku yerleşmesin.
Hı hı.
Ya
Peki neden korkular oluyor çocukların?
belirsizlikler sanırım. Yani günlük yaşantılarında yaşadığı şeyler belirsizlikler, görseller zihinlerine yerleşiyor ve anlamlandıramadıkları zaman yetişkinlerde de öyle değil midir?
Hı hı.
Belirsizlik her zaman bir
Peki bir erişkinin korkusuyla çocuğun korkusu ya da korku nesneleri farklı mıdır sence?
benzerlikleri vardır ama bence farklıdır.
Hı hı.
Anlamlandırabildikleri düzeyde biz yetişkinler daha absorbe edebiliriz.
Hı hı.
Ama çocuklar bunu yapamıyor.
Mesela bir çocuğun dünyasında karanlıkta kalmanın korkutucu tarafı ne olabilir ki?
Mutlaka bir canavarın geleceği ya da bir şey gelip onu götürür. Ama biz yetişkinlerde bilinç düzeyinde böyle bir şey olmayacağını.
Hı hı. O zaman sanıyorum buradaki korku yapay bir korku. Çünkü buradaki korkunun nesnesi kaybolma ve varoluşunu yitirme korkusu.
Evet,
Sanıyorum çocukların varoluşuyla ilgili farkındalığı henüz çocukluk yaşında gelişen bir şey olmadığı için kaybolmaktan ki uyumak buna dair,
evet,
yalnız kalmak, karanlıkta kalmak, kendini aynada göremeyeceği bir yerde yürümek, elini uzvunu göremeyeceği bir yerde yürümek onlarda kaybolma kaygısı yaratıyor.
evet.
Çocuk için sence kaybolmak nasıl bir tanıma sahip olabilir ki? Neden bu kadar huzursuz olsun?
Aslında galiba cevap burada çünkü bir tanımı yok onlar için.
Hı hı.
Yani bir sonraki süreci bilmemeleri özel.
Bu hiçbirimizin bilmediği bir şey.
Evet ama en azından biz kendi uzuvlarımızı göremediğimiz zaman var olduklarını bilinç düzeyine getirdik, öğrendik.
Evet.
Kaybolmak, ölümle bağdaştıracaksak zaten yetişkinlerde ölüm korkusu çok fazla olabiliyor.
Hı hı.
Çocuklarda bu uyku gibi basit bir süreçte bile gerçekleşebiliyor.
Hı hı. Bir de sanıyorum, yanlışım varsa düzelt beni, sen daha bu konuda uzmansın.
Estağfurullah.
Uyuyup uyandığında sevdiklerini görememek de büyük bir kaygı noktası oluşturabiliyor.
Evet, tam
Bu da sanıyorum biraz çocuklarda bağlanmayla ilgili bir şey.
çok doğru bir noktaya değindiniz. Aslında tam onu diyecektim. Aslında orada uykuya geçmek ya da bir belirsizlikten ziyade özellikle bebeklik döneminde anneye olan bağımlılık, işte ebeveyne ya da bakım verene diyebiliriz, bağımlılığı var ve ondan ayrı kalmak, ayrılacağının korkusunu yaşamak bir süreci getiriyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki bu ayrılma kaygısıyla ilgili ne düşünüyorsun çocuklardaki? Erişkinlerde de var diyorlar.
Bence güvenli bağlanmadan geçen bir durum ama güvenli bağlanma başlı başına çok kapsamlı bir konudur. Çünkü genel olarak yanlış da bilindiğini düşünüyorum.
Hı
Emzirildiği zaman güvenli bağlandık şeklinde yorumlar geliyor son dönemde annelerden özellikle.
hı. Hı. Senin bağlanmaktan anladığın ne?
Benim bağlanmaktan anladığım doğru temas edilmesi, iletişimin doğru kurulması, göz temasının dahi zamanında tam ihtiyaç doğrultusunda veriliyor olması diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Birçok aslında alanı var bunun, güvenli bağlanmanın. Sadece emzirdiğinde ya da göz temasını doğru kurduğunda diyemeyiz.
Hı hı.
Kombine olması gerekiyor. Yani sağlıklı bir anne, sağlıklı bir birey için neler yapmalı ya da annenin süreci de sağlıklı olmayabilir. Fakat o güvenli bağlanmayı sağlıklı bir şekilde kurabilir.
Hı hı. Peki bağlanamazsa büyüyünce ne olur?
Bu yüzden destek alır. <laughs> Bizleri
Peki sence bir insanın erken çocukluk yaşlarında bu bağlanma sorunları yaşaması ne bileyim 30 yaşına 35 yaşına geldiğinde hayatında yaşamını etkileyen bir unsur olabilir mi?
İlişkilerini etkileyen bir unsur olacaktır. Mutlaka hayatının belli parçalarını.
Romantik ilişkilerden bahsediyorsun.
Romantik ilişkilerden bahsediyorum ama bence her ilişki, yani bu arkadaş ilişkisinin, akran ilişkilerinde de doğru bir iletişim kuramamasına sebep olacağını düşünüyorum.
Hı hı. İş yeriyle ilgili yapılmış çalışmalarda masa üstünde ailesinin fotoğrafını bırakanlarla masa üstünde ailesinin fotoğrafını bırakmayanlar arasında bağlanma ve iş performansı farkı olduğu tespit edilmiş.
Öyle mi?
Ha, aklıma o geldi.
Nasıl etkilemiş acaba?
Hiçbir fikrim yok ama masa üstüne ailenin fotoğrafını bırakmak bir tercihtir.
Evet.
Bu senin yapıp yapmamayı bilinçli tercih ettiğin bir şey. O çalışmaya bakarsan masanın üstüne fotoğraf koyanların daha ne diyelim güvenli bir bağlanma süzgecinden geçtiğine yönelik bir varsayımları vardı. Bilmiyorum tabii, bir çalışma bu.
Ben öyle düşünmüyorum çünkü kendi masamı yok.
Masa üstünde fotoğraf var mı?
<laughs> Şimdi oradan yola çıkarak mantık yürüteceğim. Benim masa üstüme bir şey koymak mümkün değil.
Evet.
Yani bir sürü oyuncak geliyor, gidiyor. Özel dosyayı tutmam bile zor oluyor benim orada.
Hı hı.
O yüzden de
Orada sanıyorum masa üstünden kastettiği şey hani yaşam alanının içerisinde ailenden küçük
anılar.
anılar serpiştirebiliyor olman. Bunların hepsi o sürece bağlanman konusunda ya da daha sağlıklı bir bağ ile buraya, bu yaşa gelmiş olman konusunda delil niteliğinde şeyler.
Onu yapıyorum. Bence şu an çok güzel bir şey dediniz. Sağlıklı bir şekilde gelmek. Yani güvenli bağlanma olmadı ve bu birey artık sağlıksız bir şekilde bir yetişkin olacak değil.
Değil tabii.
Mutlaka evrilecek.
Bir de bağlandığımız tek kişi de annemiz olmuyor ki.
Mesela evet.
Yaşam akışı içerisinde bağlanma fırsatı bulabileceğimiz birçok nesneyle karşılaşıyoruz. Elbette bunlardan ilki bize bakım veren annedir ama bence zihin dünyamız eğer yeterince alan tanırsan diğer insanlara bağlanabilmenle ilgili fırsatlar tanıyor. Ama sen o fırsatları değerlendiriyor musun, değerlendirmiyor musun? O sana yazar.
<laughs> Evet. Bu gene aslında şeye dönüyor mu hocam? Ebeveynlerin doğru yaklaşımına, bu korkuda da az önce bahsettiğimiz, annenin orada bir şekilde bilinçlenmesi, güvenli bağlanma sürecinde ilerleyen zamanda da çocuğun bağlanmayla ilgili sıkıntı yaşamadan o farklı nesneleri, kişileri de bağlanabiliyor olması.
Hı hı. Bir kere sanıyorum birinci kural bir insanın mizacı. O doğuştan gelen bir şey. Eğer annen, baban ya da bu bakım verenlerden birinin kaygıya ya da bu tür korkulara yatkınlığı varsa biyolojik olarak çocuk da dünyayı öyle geliyor. Yani bazı çocuklar dünyaya huzursuz geliyor. Bazıları huzurlu geliyor. Hani diyorlar ya çocuğu ayağınızda sallamayın diye. Lan gel de sen sallama yani. Bazı çocuk sallatıyor kendini.
Doğru.
Öyle bakmak lazım konuya. Ama o genetik zeminde çevre de bunu besliyorsa hani buna teorilerden birisi.
Hı hı.
Hani bağlanmayı çok popüler bir kelime olarak kullanıyoruz ama bu bağlanma psikolojideki çocuk gelişiminde Bowlby'nin kuramlarından birisidir. Bu bir kuramdır. Evet, akla çok yatkın bir kuram. Evet, birçok çocuk gözlem deneyinde de hipotezleri ispatlanmış bir kuram. Ama bir kurama da gerçekmiş gözüyle bakıp her şeyi o pencerede açıklayamayız. Hani insanın bağlanabileceği birçok nesnesi vardır. Mesela geçiş nesneleri bile var biliyorsundur belki. Hani çocukların uyku öncesinde alıştıkları ya da Yanında olmasını arzu ettikleri büyümeye adım atma nesnesi diyorum ben buna. Her çocuğun, her 5-6 yaş çocuklarında genellikle oluyor. Küçük bir obje oluyor. Bazen bir kıyafet oluyor. Bazen tavşanlı bir battaniye oluyor.
Bu durumdan sonra uyku arkadaşları çok çıktı zaten. Yani sizi duymuşlar.
Öyle mi? Aa, o ne?
<laughs> Uyku arkadaşı sadece yatağında duran ve her zaman yattığında eline alabileceği, güvende hissedebileceği.
Ha, ona geçiş nesnesi diyorlardı eskiden valla.
<laughs> Eskiden öyleydi.
Vay, piyasaya bak, onu bile çıkartmışlar.
Şimdi ticarete döktük ve diyoruz ki uyku arkadaşı.
<laughs> Vay. Uyku arkadaşı alalım. İşte uyku arkadaşınız anneniz olmamalı mesela. Çünkü onu içinize sokup sabaha kadar saklayamazsınız ama anneniz böyle başlayabilir uyku arkadaşınızmış gibi, sonra da kendisini temsilen bir nesne bırakır oraya.
Aynen öyle.
Sonra siz o nesneyle işinizi görürsünüz. Zaten hayatımızda da nesnelerle işimizi görüyoruz. Ben buraya bu sabah geldiysem, kahve içiyorsam içimde nesne olarak sakladığım annem ve babamla geldim. Eğer onlarla iyi bir ilişkim varsa huzurlu hissederim kendimi ama onlarla bir derdim varsa, onlar yanımda olmasalar, bu hayatta dahi olmasalar huzursuzluğum baki olur diye düşünüyorum.
Bunu yönetmenin bir yolu var mı hocam? Ya da yani bu yanlış bağlanma, işte güvenli bağlanmayla mı alakalı acaba?
Hmm.
Yani onların huzursuzluğu dediğiniz gibi ailemizin huzursuzluğunu.
Yok ya, sanıyorum bunu bağlanma kuramıyla açıklamak çok güç olur. Bu çok uzun bir hikaye. Ailemizle olan ilişkilerimiz çocukluktan başlıyor, ergenliğe gidiyor, büyümemize gidiyor, kararlarımız konusundaki tavırlarına gidiyor ve ailemizin bize söylediği bir tane cümle bizim kişiliğimizi değiştirmiyor. Bu süre giden davranış paternleri karşısında biz bir karşılık oluşturuyoruz. O karşılık da bizim kişiliğimiz oluyor. Ama bu oluşturduğumuz karşılık bazen annemiz babamız dışındaki dünya ile ilişkimizi bozabiliyor. Mesela ben annem babamı atar gider yaparak iş görebilirim ama buraya geldim, sana atar gider yaparsam sen de bana defol git diyebilirsin. O zaman benim öğrendiğim kuram, sistem, çözüm yöntemi sende pek işe yaramıyormuş derim. Der miyim? Demiyorum aslında. İşin kötüsü biliyor musun? <laughs> Onu yapmaya devam ediyorum. Çünkü en çok bildiğim ve öğrendiğim şey o. İnsanoğlunun alet çantasında 40 tane alet olsa biri işe yaramadığında diğerini çıkartır. Ama ne yazık ki alet çantamızda az alet bulundurmayı seviyoruz. Yapımız gereği, biyolojimiz gereği yeni her alete açık değiliz. Yeni her denemeye açık değiliz. Bunu yapabilirsen eğer, yeni uygulaman başarısız olduğunda alet çantandan yeni bir alet çıkartıp bir de onunla denersin. Belki o tutar.
Bence çok güzel bir konu oldu. Bir sonrakinde hem bir genetikle ilgili merak ettiklerim var hem de aileyi konuşalım.
Olur, olur, memnuniyetle.
Yani 10 dakika yetmeyebilir ama o zaman şimdilik çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Kendine iyi bak. Bay bay.
Hoşça kalın.